Herkese yepyeni bir P U B G Mobile güncelleme videosundan selamlar. Bugün sizlerle One Man Squad yolculuğumuza güzel bir One Man Squad maçı olur umarım ama maça geçmeden hemen yeni karakterlerimiz geldi arkadaşlar. Şöyle hemen görmüş olduğunuz gibi yeni karakterleri alacağız. Ben de kupon parçacı olduğu için bedavaya gelecek. Bir bu var, bir de bu var. Bunu daha çok beğendim. Ben bunu alacağım. Sophia'ydı galiba adı. Sophia'yı satın alıyorum. Beleş. Okey, Sophia'mızı kuşanalım. Sophia'yı aldık. Okey. Şimdi maça geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Umarım güzel, keyifli bir oyun ortaya sunabilirim sizlere. Beğenileri atmayı unutmayın. Fazlasıyla önemli çünkü beğeniler. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Düştü bu kardeşim. Benim kaskım, yeleğim yok. Ben niye böyle artistlikler yapıyorum acaba? Hocam fazla vurdum. Tamam, onu da öldürdük. Okey. Ya uçak uzak geçti şuralara. En yakın atlanabilecek mantıklı yer burasıydı arkadaşlar. Ufak bir lootumuza düşelim biz burada müsaadenizle. Sonrasına devam ederiz. Ses aldım. Yanmak ister misin? Yakayım mı bunu? Ee, iyi ses kasıyormuş ama çocuk. Güzel. Okey. Let's go. Hemen şu sağlık kitimize dönelim. Vakit kaybetmeden yolumuza devam edelim sonra. Let's go. Pochinki'de görüşmek üzere. Kasıyor. Var bir kasma aldım. Dolu burası. İlla ki ses alacağım buradan geçerken derken. Orta kısım dolu. Güzel. Şöyle bir ses yaptım. Bana odaklansınlar. İfşa oldu yerimiz. Hemen bir rotate. Hocam burada dursam görür müyüm? Yok, eve geçerim en iyisi. Gördüm seni. İzin isteyeceksin. Abi diyeceksin, geçebilir miyim diyeceksin kardeşim. Ha bu loot, loot'u mu seçmişim ben ya? Ben galiba loot'u seçmişim arkadaşlar. Bir drop düşüyor. Bence o drop'u alabilirim. Evet, drop'a gitmek isteyen bir takım. İnşallah squad takımsınızdır. Durdu. Durdu, durdu, durdu. Ya kardeşim, drop'a gidiyorsunuz, iyi güzel de. İzin istiyor musunuz? Abi ben drop'a gidebilirim. Gördüm çocuğu bu arada. O var ya, bana iyi mi koydu ha. A W M. Let's go. İşte bu kadar. A W M sekiz x daha ne olsun ya. Buggy. Şu arkama bir sisleyeyim de ben. Ne olur ne olmaz. O çocuk beni görmesin. Ne attı o bana? Bomba mı attı? Nereden pikleyecek acaba bu çocuk? Hiçbir fikrim yok. Bende de var ama ondan ha, haberin olsun. Sağ tarafa geçti. Tankın orada ya. Tankı cover aldı. Bu bombayı öleceksin bro. İzleyicilere gelsin bu bomba. Ama şimdi bak, onu ölmezsen bunu ölürsün. Sıkıntı yok. Yedin. Yani. Olacağı buydu bro. Çok kasmasaydım keşke. Tamam, çantamızı al. Bir saniye. O beni vurmaz değil mi? Çünkü benim bu medkit'i basmam gerekiyor da. Ses verdim mi ona hiçbir fikrim yok. Arkama bir tane sis atacağım. Oraya bir bomba atacağım. Muhtemelen ben o çocuğu alırım o bombayla. Zorlanacağımı düşünmüyorum bombayla kill alırken. Ne? Nokta atışı yaptım bro. Tut o zaman bunu. Onu tutmadım, bunu tut bari. Kesinlikle katılıyorum yani. Kesinlikle hak edilmiş bir kill olduğunu düşünüyorum ben bu kill'in. Ses aldım.
Okey. dokuz tane kitim var. Taliyenin çok yer kapladığını düşünerekten sis almam gerektiğini düşünüyorum. Bir saniye. Hocam buraya biri mi atladı daha demin? Aa lan. E çok iyi. on killimiz var. Bak gayet güzel bir mod. Ben oynarken keyif alıyorum. Umarım sizler de izlerken keyif alıyorsunuzdur arkadaşlar. Okey, let's go. Güzel ilerliyoruz. Drop o tarafa doğru attı. Ama şunu alsak daha iyi ya sanki. Yeşili kullanacağım. Bunu bayağı kullandım çünkü. Biraz da yeşille takılalım. Aga sen hala burada mısın? Kaskı da üçmüş ha kardeşimin.
Two seconds later.
Şey dolu. Market dolu. Ayak sesi aldım. Duydunuz değil mi ayak sesini size? Bir adet buggy'miz var. Aha! Sen benim burada olduğumu duymadın mı? Aha çocuk öldü lan. Ayak sesi veren bu olabilir ha. Nasıl duvar kasıyordu ama gördünüz mü arkadaşlar? Gördüm. Seni gördüm dostum. Sen kaç kişisin? Hemen basalım. Hemen basalım vakit kaybetmeden. Okey. Hocam bir fişeğimiz var ama ya. Oyunu canlandırmak için. Ha? Markete gidip fişek almak istiyorum arkadaşlar. Okey. Oğlum çok eğleniyorum ya gerçekten oynarken. Drop'a tekrar gideceğim. Güzel bir fight çıkabilir o drop'un orada da. Keyif alıyor musunuz arkadaşlar videoları izlerken? Bunları benimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ne tarz videolar gelsin. Bayağı bir Erangel gelir zaten şu an, merak etmeyin. Aha buggy. Takılacağım peşine. Takipteyim kardeşim. Ne tarafa doğru gidiyorsunuz? Aha. Bir tane buggy kafa atmış oraya. Ne alaka? Adam var mı onun içinde? Oo sesler geliyor. Hocam şura dolu galiba. Ha bu buggy oraya kafa atmış. Aha. Aa uçuyorlar. yedi. Ah be keşke bıraksaydım. Bisiklet var. Bisiklet kurmuş. Bunlar buradan kaçacaklar. Benim bunları kaçırmamam lazım. Bir tık daha yaklaşacağım çocuklara. Ne oluyor lan? Takviye güç mü çağırdılar? Bro buradayım, gel gel. Bana gel. Gelir mi bana? Çok yedin ama ya. Aha gördüm. Aldım aslanım ben o lastiği. Hayatının hatasını yaparsın. Nasıl yemedin? Aa headshot yedi. Headshot yedi, ölmedi. Sen bir düşsene Arap. Hocam bunlar bana aim koymuş olabilirler. Ben bunlara taktım kafayı arkadaşlar. Bunları çıkartmayacağım. Yani gerekirse öleceğim ama çıkartmayacağım ben bunları. Oğlum adam düştü lan. Benim bir tane de fişeğim var. Şu bolluğa bakar mısınız arkadaşlar? Var ya mükemmel bir oyun oluyor.
Two seconds later.
Maçı da satmak istemiyorum ya. Win alalım kardeşim. Bir win yakışır bize buradan. Hocam A M R miydi o? A M R var arkadaşlar. Yani bu fight'a girmek istemiyorum ben. Beklesem mi burada bunu ya A M R'liyi? Aha gördüm. Bir saniye.
Gülümse çekiyorum kardeşim. Nasıl ya? Ya headshot ama kanka ya. Yani eğimim direkt kafanda yani. Çok saçma bir durum gerçekten. Bak işte abi, hasar bug'ı. Yani arkamdan gelip kimse vurmadığı sürece ölmeyeceğim. Bir oyun galiba şu an. Bunları çıkartmayacağım ya, koydum kafaya. Belki de oyun bitecek şu an. Ay canım, kıyamam. Gördüm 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 gördüm. Seni alana sokamam bro. Kusura bakma da bunu yaparsam kendime kızarım. Şurada, tam şurada. Tepesini alıp... Yo, tepesini alsam da yeter bence. Aynen aynen. Buradan sokmam ya ben bunu alana herhalde. Araç mı gidiyor önümde? Bir adet araç gidiyor önümüzde. Harikasın oğlum Rıza. Harika ilerliyorsun. Tepedeki çocuk beni vurmaz değil mi? Şu an var ya, sokmamam lazım o arkadaki çocuğu alana. Bunu... Hey hey hey. Sakin bro. Bir daha bir kere göster bana, bir bir kere açı ver. Bana bir kere açı vermen yeterli olacaktır çünkü. Geçmeye çalışan o muydu? Herhangi bir alana düştüğünü görmedim ben. Benzinim bitmiş. Allah kahretsin, benzinim bitmiş. Ya yerim kötü değil. De bir araba olsa hiç fena olmazdı ya. Alan dışı araba çağırmadım mı? Fişekle. Üf. Tamam. Arkadaşın kili geldi. Son üç kişi. Yorum yok. Tepede biri var. Sağda biri var. Sonuncu da acaba o arkadaş mı? Alana girmeye çalışan. Ya benim yerim kötü değil bence. Tek korkum şu an o arkadaşın gelip beni vurması. Onun dışında kimsenin vuramayacağı kanaatindeyim. Bana gelecekler galiba. Çok güzel. Alanda yerim çok iyi. Üçüncü kişiyi arıyoruz hocam. Aa, adam yeni doğdu herhalde. Uzisi var. Ah be, vurdu çocuk bunu. Bu şeyin oradan mı atıyor? Şuradan atıyor olabilir arkadaşlar bu. Gördüm seni. Beni gördün mü sen? Onu da gördüm. Tek bir atış hakkı. Tutmadı. Tut. Tuttu. Bacağını gördüm. Bana bir ateş etme hakkı verir misiniz lütfen beyefendi? E, geleceksin sen bana. Tamam, spreyimi öl o zaman. M dörtle vuracağım seni. Alana değil, bana ölmeni istiyorum. Hayır, bana öleceksin. Hayır, bana öleceksin. Arkadaşınız nerede beyefendi? Bir A V M'miz gözükmesin mi be YouTube? Gördüm arkadaşını. G G. Önümdeki balyada arkadaşlar, gördünüz değil mi siz de? Bir şey mi atmadım mı? Bam. Geliyor mu yirmi kill win? Bu bana eğim koydu. Çok fena bir eğim koydu bu bana. İnşallah bombaya gider. Like atıp abone olanlara gelsin arkadaşlar bu bomba. Güzel gitti. Bak kötü gitmedi. İyiydi. Bir de A M R'si falan varsa tek yemeyelim arkadaşlar. Buraya kadar gelmişiz değil mi? Satmayalım maçı. M yirmi dördü var. Benim görüyor balya arkasından ya. yedi. Zannetmiyorum daha bana pikleyeceğini, A W M'm olduğunu biliyor çünkü. Ama arkadaşıydı değil mi bunun? Aynen. Ben bunu sokmam ya alana. Kardeşim kendine çok dikkat et. Seviliyorsun. Bum. Ne? Sisliyor.
Seni o alana sokmam bro. Oğlum nasıl gitmiyor ya? Molotofumuz son bombayı keşke harcamasaydık ya. Seni sokmayacağım ki ben o alana. Ya alanı öleceksin ya da bana. Başka bir seçenek yok bro. Ya alana ya bana. Tertemiz yirmi kill arkadaşlar. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. Hemen sonuçlara göz atalım. Evet sevgili YouTube, bir güncelleme One Man Squad maçımızın daha sonuna geldik. Ben gerçekten çok keyif aldım. Mod mükemmel. Mod oynanır. Toplam yirmi leş ve üç bin üç yüz altmış dokuz hasarlık yeni karakter Sofya ile yargı dağıttık. Mükemmel bir oyundu. Modla ilgili yorumlarınızı, fikirlerinizi muhakkak belirtmeyi unutmayın. Video ile ilgili fikirlerinizi bekliyorum. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. Sizlerden ricam tamamen ücretsiz bir şekilde videoya bir beğeni atıp kanala hala abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri tümü olarak ayarlamanız. Bunları yaptığınız takdirde zaten atmış olduğum her videodan anında bildirim alabiliyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.